Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yine yani Roblox oynamıyoruz arkadaşlar. Brawl Stars oynamıyoruz. Bugün sizlere Legolarımı göstereceğim arkadaşlar. Lego göstereceğim gerçekten. Lego göstermek istiyorum bugün size. Umarım siz de videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Bakın ilk önce bunu göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle bir Legom var. Böyle bütün hepsini kendim yaptım arkadaşlar. Daha önce bu oyunun videosunu çekmiştik. Bu oyuncakları göstermemiştim size. Bazılarını göstermiştim ve bunu macera oyununu oynamıştık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Macera oyununu oynamıştık Irmak'la birlikte. Biliyorsunuz zaten. Siz de umarım ama o videoyu da izlemediyseniz mutlaka izleyin arkadaşlar. Bakın buradaki kafenin böyle de bir bankası var. Bakın arkadaşlar, bankasının da şeyi açılıyor, kapanıyor falan. Kapısı da açılıp kapanıyor tabii ki arkadaşlar. Başka böyle değişik bir aracım var. Görüyorsunuz. Sarı değişik 3 tekerlekli bir araç. Siz de Lego Filmi 2'ye gittiyseniz bunu mutlaka biliyorsunuzdur arkadaşlar. Mesela bu da var. Bakın. Bu da İstanbul'da kullanılabilir veya Mudanya'da da kullanılabilir arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle insanların da var. Sonrasında her şey var arkadaşlar. Her şeyimi size göstermek istiyorum. Her şeyimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın böyle de çöp kutusuyla birlikte bir adam var. Çöpçü bu. Sonra her şeyim var. Buradaki kız da böyle bir şey yapıyor arkadaşlar. Bu da bir işçi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir dakika. Bakın arkadaşlar, bir işçi. Bakın böyle de burada bir gazete okuma yeri var. Bakın. Her şeyimiz çıktı. Bir de size kocaman bir hastane göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi koca bir hastane. Siz de görüyorsunuz kocaman bir hastane arkadaşlar. Kocaman. Ben yaptım bunda. Tabi haritaya bakarak arkadaşlar. Haritaya bakarak yaptım arkadaşlar. Bir de arkasına da böyle bir şey yapıştırdım.
Ve böyle de bir açılıp kapanan bir kapısı var arkadaşlar. Bakın. Bir de daha başka bir şey daha var arkadaşlar. Bir de büyük bir itfaiye seti var. İtfaiye setinden çıkan bir tane araba arkadaşlar. Araba da burada. Bakın. Bir de sireni de çalıyor arkadaşlar. Bakın. Görüyorsunuz, çok güzel. Şimdi de size drone göstereceğim arkadaşlar. Bakın drone da var burada. Ben yanında olan her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Bir sürü de insanım var. Ama size göstereceğim her şey arkadaşlar, size göstereceğim her şey haritadan bakarak yaptığım şeyler. Fakat sadece bir tanesi arkadaşlar kendim uydurduğum bir şey. Bir basketbol sahası arkadaşlar. Kendim yaptım. Kendim kafamda uydurdum. Çok kolay, bakın. Bunu kendim yaptım. Haritaya bakmadım. Haritaya bakmak zorunda kalmadım zaten. Bir de size kocaman bir hasta şeyi göstereceğim arkadaşlar. Neydi ya? Hep unutuyorum. Polis seti arkadaşlar. Bir dakika, hemen getiriyorum. Evet arkadaşlar, polis setini de getirdim. Polis setinin hemen ardından da büyük bir kayık göstereceğim. Kırmızı renkli. Bakın arkadaşlar, böyle de bir şey var. Görüyorsunuz. Bankadaki daha önceki çektiğimiz videodaki Irmak'la birlikteydik ya. İşte o bankanın paraları da burada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ve şimdi de başka şeyler, mesela şeyi gösterelim size arkadaşlar. Bakın şey gösterecektim. Bakın arkadaşlar. Güzel bir kayık var. Kırmızı renkli, gördüğünüz gibi çok güzel. Bir de size kocaman bir itfaiye seti göstereceğim arkadaşlar.
Bakın. Bakın arkadaşlar, bir de Piper bayrağı. Görüyorsunuz. Çok güzel. Ve şimdi de arkadaşlar bakın nelerimiz var arkadaşlar. Ve bütün insanlarımız da burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle böyle oyun videoları, gösterme videoları istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.